Hutbeler, vaazlar sadece ibadet ve güzel ahlaktan ibaret olmayıp, orman ve ağaç sevgisi, milliyetçilik ve önemi, devlet sevgisi, cumhuriyet, demokrasi, Mustafa Kemal Atatürk, fitre, zekat ve kurban derilerinin Diyanet Vakfı'na verilmesi, kan bağışı, devlete karşı vatandaşlık görevleri, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ve benzeri konulardan oluşmaktadır. Dikkat edecek olursanız hutbelerin, vaazların birçoğunun konusu Müslümanları küfre düşürecek konulardır.
Çok aziz ve saygıdeğer Müslüman kardeşlerim, hepimizin bildiği olduğu gibi gelecek hafta Salı günü 29 Ekim 1923 yılında Cumhuriyetimizin kurulma yıl dönümü dolayısıyla bugün hutbemizin konusu Cumhuriyetimiz 90 yaşında başlığını taşıyor. Aziz müminler, hepimizin bildiği gibi demin okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki, haberiniz olsun ki Allah Celle Celaluhu şunu emrediyor. Emanetleri ehline veresiniz ve insanlar arasında hükmettiğiniz vakit adaletle hükmedesiniz. Hakikat Allah Celle Celaluhu size ne güzel öğüt veriyor. Aziz kardeşlerimiz, Cumhuriyet hepimizin bildiği gibi milletimiz Cumhuriyet idaresine 29 Ekim 1923'te geçmiştir. Ancak bir şairimizin dediği gibi kolay gelmedi bu mutlu günler, toprağa çelenk oldu şehitler dediği gibi bu konulara, bu günlere kolay gelinmemiş, istiklal kolay kazanılmamıştır. Cumhuriyet toplumun yani milletin kendi kendisini idaresi demektir. Netice itibariyle Cumhuriyet demokrasiden başka bir şey değildir. Zaten Cumhuriyet'in kabulü sırasında Gazi Mustafa Kemal Atatürk mecliste şöyle hitap ediyor. Hakimiyet kayıtsız ve şartsız milletindir. İdare usulü halkın mukadderatını bizzat ve bilfiil idare etmesi esasına dayanır. Türkiye Devleti'nin hükümet şekli Cumhuriyettir. Eğer Cumhuriyet olmasaydı ya da Arabistan'daki gibi ya krallık ya aşiret ya da ağa tarafından idare edilecekti. Dünyada bir sürü İslam ülkeler arasında en güzel cumhuriyet sadece Türkiye olmuştur. İkincisi biraz Pakistan'dır ama Pakistan radikal İslamiyet'e kaymıştır. O halde görevimiz büyük emekler ve zorlukla elde edilerek bize emanet edilen Cumhuriyet idaresini dikta ve istibdat rejimlerine karşı milli birlik ve beraberlik içinde milletçe korumak olmalıdır. Aziz kardeşlerimiz, Cumhuriyete biz kolay kolay gelmedik.
Şunu iyi bilmek gerekir aziz kardeşlerimiz. Cumhuriyetin iki kanadı vardır. Bunların birincisi hürriyet, ikincisi adalettir. Aziz kardeşlerimiz, bağırmak, çağırmak işin kolay tarafı. Sataşmak, karalamak, siyasetçi kötülemek, meclis düşmanlığı yapmak ta basit işlerdir. Cumhuriyet Osmanlı'nın bir devamı, milletimin tercih ettiği yeni bir rejim. Rejimler değişince millet değişmiyor ki. Osmanlı da milliydi, Cumhuriyet de. Hatta Ahmet Selim kardeşimizin ifadesiyle tekrarlayayım. Osmanlı bizim bugünkü halimizden daha milli idi. Osmanlı ve Cumhuriyet benim gerile gerile yaşadığım tarih. Çünkü Cumhuriyet okullarında okudum ben. Burada hutbeme son verirken bize Cumhuriyeti hediye eden o büyüklerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Cumanız mübarek olsun.